Şimdi sizi yine Hasan Bin Sabit Sinema Akademimizin bir başka güzel filmiyle baş başa bırakacağız. Filmimizin adı Anne ve yönetmen Nurbanu ve Nurbanu Atalay ve oyuncu arkadaşlarımızı sahneye davet ediyoruz. Ve arkadaşlarımıza plaketlerini takdim etmek üzere Sayın Şükrü Sim alkışlarınızla sahneye geliyor efendim. Buyurun. Bu akademinin ortaya çıkmasında emeği geçen tüm herkese gerçekten canı gönülden teşekkür ediyorum. Ve sözü çok fazla uzatmadan hızlıca programın akışından bahsedeceğim. Ve ondan sonra sizleri bu girişte de gördüğünüz afişlerdeki filmlerle baş başa bırakacağız.
Teşekkürü sizlere yapıyorum. Bugün gençlerimizi yalnız bırakmadınız. Özellikle sinema, sanat, medya camiamızdaki büyükler. Siz bu gençlerin omuzlarına değil, bu akşam kalplerine dokundunuz. Alkışlamak lazım burada diye düşünüyorum. Bir diğer teşekkür akademi eğitmenlerimize. Ee, Allah razı olsun. Hepsi gençlerimizle ayrı ayrı ilgilendiler. Özellikle belki ayrı bir teşekkürü işin Tombas hocamıza yapmamız gerekiyor. Gerçekten sağ olsun iki senedir, iki senedir kardeşlerimizin aldıkları eğitimlerin pratiğe dönmesi, filme dönmesi noktasında ben çok kere şahidim evladını e, komşuya bıraktığını, programını bozduğunu, dün bile geldi kurguya müdahale etti. yedi sekiz saat çocuklarla kurguyu tekrar yaptılar. Sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyoruz bütün eğitmenlerimize.
Biz bütün tarih okumalarımızda geçmişi kutsamak için bir tarih okumayız. Geleceği inşa etmek için okuruz. Kur'an da zaten bunun için tarihi bizim nazarlarımıza verir. Ama Kur'an ısrarla bunu söylemesine rağmen bir türlü biz bu ufku yakalayamadığımız için hep konuşmaya başlarken nerede o eski günler diye başlıyoruz. Ah o eski Ramazanlar, ah o eski günler, ah o eskiler deyip hep güzellikler eskide, kötülükler de bugünlerde, bu zamanlarda diye anlıyoruz. Biz bunu bugün on dört asır sonra yirmi birinci asırda söylediğimiz gibi o günde ilk günlerde peygamberin neşet ettiği zamanda da söyleyenler var. Bu gençlerden bir şey çıkmaz, bunlardan bir şey olmaz, şudur budur deyip sözler arka arkaya diziliyor. Ama sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz işi on sekiz yaşındaki bir delikanlı olan Erkam bin Ebil Erkam'ın evinde başlatıyor.
Ruhunun ufkuna yürüyecek, iş bitecek. on yedi yaşında Üsame'nin eline de sancağı bırakarak bu işi noktalıyor. Eğer biz bunu anlarsak demek ki bu ümmet genç bir ümmet. İkbal'in o güzel ifadesiyle ey insanlığa gençlik getiren Hazreti Muhammed, gerçekten dünyaya gençliği getiren Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ve biz bunu böyle anlamak durumundayız. Sadece bunun edebiyatını yapmak için de değil, bunun gereğini yerine getirmek için yapmak durumundayız. Bir sahneyi sadece hatırlatacağım size. Akabe'de yetmiş beş kişi var Peygamberimizin önünde. Yüksekçe bir yerde amcası Abbas ve Peygamberimiz var. Abbas şöyle bir bakıyor karşıdakilere, hepsi genç. Dönüp diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, yeğenim diyor, sen ne yaptığının farkında mısın? Bu gençlere mi güvenerek kalkıp Yesrib'e, daha sonraki adıyla biliyorsunuz Medine olacak, Yesrib'e kalkıp gideceksin. Amca diyor, ben gençlere güveniyorum. Allah beni gençlerle teyit edecek, destekleyecek. Vallahi ben de gençlerime güveniyorum. Allah'ın izniyle öyle güzel işler yapacaklar ki bu ümmetin yüzünü ak edecekler. Bu işler bunun ayak sesleridir. beş altı sene önce biz bu işe girdiğimiz zaman deli misiniz hocam, oturun camide siyer anlatın dirdiler bize. Elhamdülillah altıncı yedinci senenin seslerini duyuyoruz ve ben artık talebelerimizin yetiştiğinin, bundan sonraki süreçte çok daha güzel işler yapacaklarının muştularını, haberlerini duyuyorum. Ben onlara çok dua ediyorum. Siz de onlara dua edin. Allah daha güzel günlere bizleri eriştirsin ve o gençlerimizin eliyle bir söz medeniyeti olan İslam'ın cihana söylediği sözleri daha güzel bir biçimde yansıtsın. Unutmayalım, adetler değişmez ama aletler değişir. Adet aynı, yasa aynı. Birilerinin hakikati insanlığa ulaştırması lazım. Dün bunun aleti Kabe'de bağırmaktı. Kabe'nin üstünde insanlara, ey insanlar beni dinleyin diyerek sözü söylemekti. Bugün bunun aleti kameradır, bunun aleti sinemadır, bunun aleti sanattır, bunun aleti sözdür. Artık neyse o alet, o aletin değişmesiyle değişmez adetleri, hakikatleri insanlığa ulaştırma noktasında bir gayret içerisinde olmaktır. Umuyorum ki bu söz medeniyetinin çocukları Her ne kadar şu anda kara bulutlar biraz fazla olsa da, ümmet darmadağın olmuş olsa da, her taraftan morallerimizi bozacak çok şeyler alsak da, gelecek İslam'ındır, istikbali İslam'ındır. İnşallah İslam'a inanmış olan gençler istikbalde en gür sedanın İslam'ın olacağını da yaptıkları işlerle ortaya koyacaklar.
Siyer Vakfı olarak gerek Hassan Bin Sabit Sinema Akademisi olsun, gerek Âlemlere Rahmet Kısa Film yarışmamız olsun. Tek bir gayemiz var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı yaşadığımız asırda, yaşadığımız asrın dilini kullanarak anlatabilmek, onun mübarek kutlu hayatını gündeme sokabilmek. İnşallah birbirinden değerli hocalarımızın elleriyle, emeğiyle buradaki kardeşlerimiz, talebe kardeşlerimiz ve daha sonra arkasından gelecek olan kardeşlerimize inşallah bir çığır açar, bir yol açar bu akademimiz ve arzu ettiğimiz, gerçek arzu ettiğimiz, hayal ettiğimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı yirmi birinci asra ve bundan sonraki insanlığa doğru bir şekilde tanıtabilecek yönetmenler, senaristler yetişsin.
Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak e, gençlik merkezlerimizde, gençlik kamplarımızda, kredi yurtlarla olduğu kadar e, gençlerimize, gençlerimizin gençlik ve spor alanındaki projelerine verdiğimiz destekle de gençlerimizin yanındayız. E, benim çalışmalarımı yürüttüğüm birim Eğitim Araştırma Koordinasyon Genel Müdürlüğü. Bu projenin e, desteğini veren e, birim. Gençlik Projeleri Destek Programı ile iki bin on ikiden beri bu alandaki projelere destek veriyoruz. Bir gencin hayatındaki her alana hitap eden projelere destek veriyoruz. Son dönemde özellikle kültür ve sanat alanındaki projelerle de bu alandaki eksikliğimizi gidermeye çalıştık. Mustafa Akkad'ın çok meşhur bir sözü var. Sinema tanktan daha güçlüdür der Mustafa Akkad. Suriyeli bir babayla Maraşlı bir annenin çocuğu. Bizim için çok aslında manidar bir söz. Bu sözün üzerine çok düşünmek gerekiyor. Biz bakanlık olarak özellikle kültür sanat alanındaki projelere güçlü destek vermeye çalışıyoruz. Bir amacımız da şu, bizim aslında anlatacak çok hikayemiz var. Ama bu hikayeleri, bu toprakların hikayelerini bu toprakların çocuklarının gözüyle anlatmak biraz da marifet. Bu anlamda bu çalışmanın son gününde genç kardeşlerimizin ürünlerini göreceğiz inşallah. Ben bu ürünlere katkı veren sinema Sanat dünyamızın önemli isimlerine teşekkür ediyorum. Onların çok büyük emeği, katkısı var ama şunu da vurgulamak istiyorum. Bakanlık olarak bütün projelerimizde gençlerin tasarlama ve uygulama süreçlerine müdahil olmasını, etkin bir şekilde bu süreçlerde yer almasını önemsiyoruz. O yüzden teşekkürün en büyük kısmını gençlerimiz hak ediyor. Bu çalışmayı başından sonuna çok güzel bir şekilde yürüten Siyer Vakfı'nın tüm yönetici kadrosuna teşekkür ediyorum.
Sahneye davet ediyorum arkadaşlarımızla. Evet, teknik aksaklıklardan ötürü özür diliyorum. Ortaköy, Merve Altınsoy, Saliha Betül Sungur. Tekrar bir alkışla. Ve arkadaşlarımızın sertifikalarını takdim etmek üzere çok kıymetli büyüğümüz, değerli sinema emektarı İhsan Kabil hocamızı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Afra Bozbucak, Recai Eteboğlu, Zeynep Boyu, Salih Muhammed Ali Yoruyorum, Muhammed Mansur Coşkun, Merve Altınsoy, Bayarfu Mehmet Ali Durgun. Tebrik ediyorum Bayar. Mahmut Parlak, Kübra Er, Fatma Hilal Toptaş, Ebubekir Öztürk, Büşra Kürşat, Merhaba Büşra. Ayşe Sena Doğan, Asel Sena Uluç, Asel Sena Uluç.